Yine 3 çarpı 3 bir zeminimiz olduğu için kenarlarını kapattım. Kapataçla böyle. Tamam mı? Bunlar kapatıyor. Kapattım.
Tamam.
Sen için harflerin yazılı olduğu zeminler var. Hadi bakalım yönergeyi sen yorumla.
Öğretmenim şimdi 4 kesin. O yüzden 4'ü D'ye koyuyoruz.
Birleştirelim. Tamamdır.
8 kesin. 8'i de E'ye koyuyoruz.
8 kesin olduğu için yerleştiriyorum. Evet.
9 da F'ye gidecek. Yani topla o ortadaki kısım tamamen doldu.
Doldu. Hadi bakalım.
Şimdi geldik zor kısma.
İlginç bir şey yapalım.
Öğretmenim şimdi nereden başlayacağıma bakıyorum.
Ben işaretliyorum. Bak bak bu sana bir ışık çakıyor. Benden başla lütfen çünkü burası yan tarafla bir akrabalığı var sanki böyle. Orada ortak bir şey yakaladım.
Aa evet buldum.
Hı, neymiş?
6 ve 6.
Hı hı.
Şimdi öğretmenim 6 birinci, ikinci yani 4 ve 5'in hizasında olan yıldızlarda olamayacağı için 6 demek ki G'ye gelecek.
Çok iyi. 6. Demek ki G'ye gideceğine göre artık 1 5'i 1 5'i yani
Her şey kolay gelecek. Şimdi öğretmenim burada aynı olan bir yer var. Yıldız 4'ün hizasındaki ve 1'in hizasındaki. Aynı da bir sayı var 5. Demek ki 5 de A'ya gelecek.
Çok başarılı. Bu da tamamdır. O zaman 1, 5, 7 kaldı şurada. 5 kullanıldı. 1 ve 7 var. İpuçlarını yakala.
Öğretmenim şimdi 4'e de kalan o bir dakika 4'ü yerleştirdik zaten.
Hı hı.
O zaman 1 ve 7 kaldı.
Hı hı.
Bir dakika 5 burasıysa 1 ve 7 tamam. Şimdi şuradan 7'yi buradan bulduk.
Hı.
Demek ki 7 C olacakmış. Çünkü burada 7'nin biri bir dakika ilk yıldız ve ikinci yıldız olmayacağını oradan görüyoruz.
Evet. Bu ikisi kapandı.
O yüzden demek ki 7 C.
Bu 7 H olamaz mı?
7 B olamaz, C olabilir.
Yok. H, I neden olamaz?
Çünkü burada 1, 5, 7 diyor en alttaki kutucukta.
Değil mi?
Sadece yukarıda olabilir.
Çok başarılı. Evet, hemen C'ye yerleştirdim.
Öğretmenim şimdi de 1'e sadece ortadaki kutucuk kaldığı için 1'i B'ye koyuyoruz.
Bir de tamamdır. 517 tamam. Hadi H ve I kaldı.
Şimdi 2 ve 3 kaldı.
6
Direkt 2'ye bakıyorum. 2 sağ köşede üçlü de olamayacağına göre ortadaki H'ye gelecek.
çok iyi.
Zaten 3'e de I kaldı. Yine de bakalım. 3'te ortadakilerde olamayacağına göre sağ altta olacak.
O zaman Betül de ne yapıyor? Kapatıyor. Bakalım. Biz kontrol edelim. Açabilirsin. Hadi kendini kontrol et.
517, 517, 489, 489, 623, 623. Doğru.
Çok başarılısın yine. Harika. Bunları zaten hızlı bir şekilde yapıp anlayacaksın. Toplaması, çıkarması ileride geldiğinde birazcık karışacak olsun.
Evet öğretmenim, ikinci kutucukta sanırım çarpma var.
Onları biraz zorlayacak.
Üçüncü kutucukta çarpma, bölme, çıkarma, toplama var.
Çarpma var, bölme var, 4 işlem var. İnanılmaz güzel bir oyun. Onun için mutlaka 3 kitabı da bitireceğiz.